Merhaba minik dostlarım. Haydi bugün birlikte meslekleri keşfedelim. Astronot, ressam, psikolog. Bakalım sizi hangi meslekler bekliyor bugün? Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Yazarlar kalemiyle hayal kurar, hikayeler yazar, kitap dolusu maceralar yaratır. Ne kadar çok gizemli. Acaba bu kitapta hangi macerayı okuyacağım? Astronotlar gökyüzüne baktığımızda göremediğimiz kadar uzaklara yolculuk ederler. Yıldızların arasında süzülür, gezegenleri keşfederler. Harika bir yolculuk değil mi? Psikologlar insanları dinler, sorunlarını anlar, onlara yardımcı olur. Hepimizi mutlu eder ve aramızda kalsın çok iyi sırdaştır. Manav tezgahını doldurur. Hem meyveler hem sebzeler satar. Sağlıklı ve renkli yiyeceklerdir. Gel abla gel. En güzel meyve sebze burada. Eczacılar çoğunlukla doktorların bize yazdığı ilaçları verir. Hastaları iyileştirir. Sağlıklı olmamıza yardım eder. Adeta sihirli eller. Kimyager deneyler yapar. Renkli karışımlar oluşturur. Meraklı sorulara cevap bulur. Ne kadar da heyecanlı. Arkeolog eski kalıntıları keşfeder. Tarihi hazineleri bulur. Geçmişi öğrenir. Macera dolu keşifler. Şu elimde bulduklarıma bakın. Spiker mikrofonla haber anlatır. Dünya gündemini paylaşır. Bize olan biteni gösterir. Ne kadar bilgilendirici. Fizyoterapist hareket ettirir. Kasları güçlendirir. Herkesin sağlıklı olmasını, dinç kalmasını sağlar. Hadi hareket zamanı. Boyacı duvarları renklendirir. Dünyayı güzelleştirir, hayal gücümüzü açar. Ne kadar da güzel renkler. Biraz da maviye boyayalım. Şoför direksiyon başında arabayı güvenle sürer. İnsanları istedikleri yerlere taşır. Vum vum. <laughs> Hakem düdüğünü çalar, oyun başlar. Adaletle kuralları uygular. Hadi top oynayalım. Fotoğrafçı anları yakalar. Güzel kareler çeker. Hatıraları saklar. <laughs> Ne güzel fotoğraflar. Marangoz tahtaları keser. Mobilyalar yapar. Evleri güzelleştirir. Dalgıç denize dalar. Renkli balıklarla yüzer ve mercanları keşfeder. Wow! Ne kadar heyecanlı bir macera. Ben bugün çok eğlendim. Ya siz? Ne kadar çok farklı meslek tanıdık. Hepsi birbirinden özel ve çok önemli. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşürüz.